Herkese selamlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Rusya'dan, kültür başşehri Saint Petersburg'dan tüm izleyenlere kucak dolusu selamlar. Bugünkü videonun konusu Rusya'da Türklerin yaşayacakları zorluklar. Rusya'ya ilk defa gelecek olan bir Türk vatandaşının yaşayabileceği, muhtemel yaşayabileceği zorlukları derledim. Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Şunu da belirtmek isteyeyim. Yani bunlar standart, herkesin kesinlikle yaşayacağı zorluklar anlamına gelmesin. Genellikle Türklerin karşılaştığı zorluklar olarak söyleyeyim. Bazısının başına gelir, bazısının başına gelmez. Çünkü her insanın karakteri farklı, yaşam tarzı, alışkanlıkları farklı. Ama genel olarak bu zorluklar Türkiye'den Rusya'ya gelecek olan vatandaşların karşılaşabileceği zorluklar. E, bu gözle bakarsanız videoya, video sizin için daha faydalı olur diye düşünüyorum. Ne yapalım? Rusya'da Türklerin karşılaşabileceği zorlukları anlatmaya başlayalım. İlk başta söyleyebileceğim yemekler. Gerçekten Rusya'ya geldiğinizde ilk karşılaşacağınız zorluk yemek. Zaten ben hep söylüyorum Rusların yemek kültürü yok diyorum da o zaman bana kızıyorlar. Sen nasıl koca bir milletin yemek kültürü yok dersin diye. Bana göre yok yani. Patates ve borçtan oluşan bir yemek kültürleri var. Bizimle hayatta boy ölçüşemezler. Ya yemek kültürü konusunda biz Türkler çok çok şanslıyız. Bizim mutfağımıza birçok ülke, birçok kültür su bile dökemez. O yüzden Rusya'ya geldiğinizde karşılaşacağınız ilk zorluk yemek kültürü. Yani Rusya'ya geldiğinizde ilk geldiğinizde şöyle, şöyle bir şey oluyor. İlk defa gelen birisi şunu gözünde belki canlandıramıyor. Hani çünkü Türkiye'de alışkın olduğu için en ufak bir karnı acıktığında köşedeki kebapçıya gidip ne bileyim köşe başındaki dürümcüden e, ya da çiğ köfteciden bir dürüm alıp yiyebilirsiniz. Olmadı bir hamburger yiyebilirsiniz. Ne bileyim e, bir Adana Urfa dürümcüsü mutlaka dükkana gitmeseniz bile arabada satıyordur. Ona uğrar alırsınız. Köfte ekmek alıp yiyebilirsiniz. Ya bunu çok uzatabilirim. Bir saat boyunca sayabilirim. Ve yemek konusunda biraz ben de meraklı olduğum için. Rusya'ya geldiğinizde böyle bir şey olmadığında çok e, bunu önceden planlayamadığınız, önceden hesaplayamadığınız için zorluk yaşıyorsunuz. İlk geldiğiniz zamanlarda yiyebilecekleriniz belli şeyler. McDonald's, Burger King, ne bileyim Subway. Bunlara gidiyorsunuz ama bir hafta on gün sonra bunlardan sıkılmaya başlıyorsunuz. Yani hamburger hamburger nereye kadar? Bir hafta on gün sonra artık hamburger bile görmek istemiyorsunuz. Sonra şeyi araştırmaya başlıyorsunuz. İşte ya bu şehirde Türk restoranı var mı? Gideyim bir lahmacun, bir kebap, bir şey yiyeyim diye. Bu sefer Türk restoranı arayışına giriyorsunuz. Türk restoranı bulabilirseniz ne mutlu size. Türk restoranı bulduğunuz zaman o zaman biraz mideniz bayram ediyor. Ona da genelde pek bütçeniz yetmiyor her zaman gidip yemek yemeye. Ancak haftada bir, on beş günde bir gidebiliyorsunuz. İlk geldiğiniz zaman muhtemel olabilecek, başınıza gelebilecek bir şey kesinlikle kabız olmak. İlk başta mutlaka olacaksınız. <laughs> Bundan kaçış yok çünkü. Yani hep kuru besleniyorsunuz. Hani çünkü Rus yemekleri ilk başta size şey geliyor, e, tipsiz geliyor, ne bileyim içindekinin ne olduğunu bilmiyorsunuz, e, yemek istemiyorsunuz. Diyorsunuz bildiğim şeyleri yiyeyim, işte hamburger yiyeyim, ne bileyim sandviç yiyeyim. E, hamburger ye, sandviç ye, patates ye. E, bir hafta on gün sonra e, sıvı tüketmediğiniz için lafı çok uzattım biliyorum ama karşılaşacağınız ilk zorluk yemek konusunda. Ama bunu zamanla aşıyorsunuz.
Kendiniz yemek yapmaya başlıyorsunuz. Eğer yapma imkanınız varsa, hani eğer bir ev tuttuysanız ne bileyim ya da yaşadığınız kaldığınız yerde mutfak gibi bir yer varsa, mutfak varsa daha doğrusu, kendiniz yemek yapmaya başlıyorsunuz ve bu yemek sorununu ufak ufak çözüyorsunuz. İlerleyen zamanlarda da Ruslardan bizim damak tadımıza yatkın olan sevebileceğiniz şeyler var. Onları yemeye başlıyorsunuz. İlk başta karşılaşabileceğiniz zorluk yemek kültürü. Sonrasında erkek kuaförü. Ya şimdi Türkiye'nin yüzde doksan dokuzunda bayan kuaförü ve erkek kuaförü de biliyorsunuz ayrıdır kuaförler. E, tamam şimdi ikisi bir arada olan yerler de var. Ne bileyim İstanbul'da Nişantaşı, Etiler gibi e, ya da yeni açılan büyük alışveriş merkezlerindeki bazı kuaför salonları gibi yeni yeni böyle şeyler var. E, kadın erkek aynı mekanda kuaför salonları var ama genel olarak bizim büyük bir çoğunluk nedir? Kadın kuaförü vardır, erkek kuaförü vardır. Rusya'ya geldiğinizde yani sizin ilk şeyinizi çeken bu oluyor. Çünkü burada erkek kuaförü diye bir olay yok. Saçlarınızı kestirmeye gittiğinizde sizin saçlarınızı kesen berber ya da kuaför, nasıl tabir etmemi isterseniz öyle söyleyebilirim. Kadın oluyor genelde. Tamam var Azeri vatandaşları ya da buraya vakti zamanında gelmiş olan tek Türk de olsa Türkler de çıkıyor bazen berber ama genel olarak siz gittiğiniz berberde bir kadın sizi tıraş ediyor. Bu ilk başta ilk sefer, bir iki seferde garip geliyor gerçekten. Çünkü alışmamışsınız. Yıllarca e, omuzunuza bir erkek sürtünmüş sizi tıraş ederken. Sonrasında e, birdenbire bir kadın sizi tıraş etmeye başlıyor. Bu gerçekten ilginç oluyor ilk başlarda. Ama zamanla buna alışıyorsunuz. Ve sonrasında e, şaşırtıcı bir şekilde Türk berberlerini özlemeye başlıyorsunuz. Yani kolunuz boş kaldığından mıdır, nedendir? Ya bu işin esprisi tabii, kızmayın bana da. Ya burada bir türlü tam istediğiniz gibi yaptıramıyorsunuz. Hani ya şurayı da al, ne bileyim kulaklarımı da al, yüzümü de al. Hani bunlar bize nedir? Ee, berbere gidersin tıraş olduğunda. Artık berber seni yıllardır tanıyordur. Saçını keser, sakalını keser. Sonrasında yüzünde gerekli olan alması gereken yerler alır. Bu standarttır. Ekstra bir şey söylemenize gerek kalmaz. Ama burada onların hepsi ayrı ayrı ücretler. Hepsini ayrı ayrı söylemeniz gerekiyor. Yani tıraş olmaya gittiğinizde saçınızı kesiyor bırakıyor. Yani yıkamayı bile siz söylemezseniz yapmıyor. Hatta bazı yerler söyleseniz bile ya suyumuz akmıyor diyor, ya yapmıyoruz diyor, denildiği bile oluyor yani. O yüzden ilerleyen zamanlarda Türk berberleri açıkçası özlüyorsunuz yani. Eğer kışın geldiyseniz Rusya'ya karşılaşacağınız en büyük zorluk uzun kış günleri ve güneşsiz günler. Rusya'nın benim gibi eğer Saint Petersburg gibi coğrafyasında yaşıyorsanız, şehirlerinde yaşıyorsanız yazlar kısa, kışlar çok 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 uzun. Ve kış dediğin ara sıra güneş açar değil mi? Yok abi, burada açmıyor. Yani güneş Kasım gibi bir gidiyor. Ta ki Nisan'a kadar hiç kendini göstermiyor. Ayda bir gün belki çıkarsa çıkıyor, çıkmazsa. Ne zaman kafayı yukarı kaldırsanız gri bir hava sizi karşılıyor. Karşılaşılabilecek en büyük zorluk benim açımdan buydu.
E, umarım sizin yaşayacağınız şehir belki Petersburg olmaz da başka bir şehir olur. Orada bu kadar, e mesela Soçi'de falan bu kadar olmuyordur. Onlar biraz daha Karadeniz iklimi olduğu için, aşağılarda olduğu için Karadeniz'e yakın olan şehirler. Güneş yılın bu kadar ayında yoktur diye düşünmüyorum oralarda. Yani uzun süre yaşamadığım için oralarda tam bilgi sahibi değilim. Yani kendi yaşadığım şehirde en çok yaşadığım zorluk güneş olmaması. Gerçekten zamanla insanın psikolojisini o kadar bozuyor ki kış aylarında buradan nefret ediyorsunuz. Yani diyorsunuz ki gideceğim ya buradan, gideceğim ben diyorsunuz yani. Sonra bir gün yaz geliyor, bahar geliyor. Dışarısı cıvıl cıvıl oluyor ve birden yine şehre olan aşkınız ortaya çıkıyor. Hatırlıyorsunuz. <laughs> Gitmekten vazgeçiyorsunuz. Böyle bir durum var. Karşılaşabileceğiniz bir diğer zorluk da ne, ne diyebilirim buna? İklim şartları. Evet, iklim şartları olarak söyleyebilirim. Güneşin olmaması, hatta bunu şöyle de uzatabilirim. Kışın çok soğuk olması. Hani buradaki çok soğuk e, laf olsun diye söylemiyorum. Gerçekten çok soğuk. Ben burada eksi otuz beş dereceyi görüyorum kışları. Yani eksi otuz beş derece nasıl bir soğukmuş? Şöyle anlatayım size. İstediğiniz kadar kalın giyinin. İstiyorsanız beş kat giyinin. Hani kafanıza, şapkanızı, ne bileyim berenizi, her şeyinizi takın, içliğinizi giyin, onu giyin, bunu giyin. Fayda etmiyor. Yüzünüz açık ya. O yüzünüzden bütün vücudunuz üşüyor. Yani bir insanın yüzünden, yüzünden bütün vücudu üşür mü? Evet, üşüyor. Gerçekten üşüyor. Hani iklim şartları en çok zorlayacak konulardan birisi. Sonrasında Türklerin karşılaşabileceği zorluklardan birisi de Rusça el yazısı. <laughs> Çok garip bir el yazıları var. Bütün harfler birbirine benziyor. Bunu genelde ya normal çalışmak için gelen bir vatandaş fazla karşılaşmaz belki el yazısıyla da. Ama illa ki karşılaşacaksınız. Ben mesela el yazısını hala bilmiyorum. Ben e, bilgisayar klavyesindeki gibi yazıyorum harfleri. Çünkü el yazısı bilmiyorum. Burada herhangi bir eğitim almadığım için. Ama burada eğitim alan Türk öğrenciler okulda mecburen, mecburen o el yazısını öğrenmek zorundalar. Çünkü öğretmenlerinin verdiği notları anlayamıyorlar. Anlayabilmek için o el yazısını çözmeleri gerekiyor. Onlar öğrenmiş oluyorlar. Ama ben burada bir eğitim almadığım için ben birisine bir form falan doldurmam gerektiğinde hala harfleri e, klavyedeki gibi yazıyorum. Hatta <laughs> yanımda bir Rus mesela bir evrak doldurturursa, özellikle kuryelerde falan oluyor bu. İş yerime falan çok şey geliyor, kurye geliyor ya da e, dastavka denilen bu eve teslim şeyler geliyor. Onları teslim aldığımda oraya pasaport bilgilerimi yazmam gerekiyor. Orada benim hani el yazısıyla değil de bilgisayar klavyesi gibi yazdığımı görünce biraz şaşırıyorlar. Ama zamanla alışıyorlar. En çok zorlanacağınız konulardan birisi de Rusça el yazısı. Sonrasında madem kağıt, kalemden, evraklardan girdik. Bir diğer konu da bankacılık sistemi. Ee, Rusya'da bankacılık sistemi Türkiye ile çok çok farklı. Bankacılık sisteminde bence bizden gerideler. Türkiye'nin bankacılık sistemi Rusya'dan daha iyi.
Ama e, ne ilginçtir ki mesela burada da kredi kartı kullanımı Türkiye'den daha yaygın. Yani özellikle post makinesi. Yani hiç dışarıdan hiç belli olmayacak şekilde e, girdiğiniz kıytırık bir dükkanda bile mutlaka post cihazı vardır. Özellikle de hani temassız ödemeli bir post cihazı çok yaygın. Eğer cebinizde temassız ödemeli bir kartınız varsa buradaki her mekanda temassız ödemeyi kullanabiliyorsunuz. Yani ben İstanbul'da bile ya büyük büyük markaların bile çoğu yerine bazen e, temassız ödeme kullanamıyorum. Yani diyorum ki hani hala şey e, kartı çekmeniz gerekiyor, şifre girmeniz gerekiyor. Rusya'da bayağı yaygın. Bu da ilginçtir yani bankacılık sistemleri geride ama temassız ödeme konusunda bizden daha öndeler. E, sonrasında mesela bankacılık sisteminde size farklı gelebilecek şeyler çalışma saatleri. Rusya'da banka çalışma saatleri normal çalışma saatlerinden farklı. Yani burada normal mesai saati beşte biter ama bankalar akşam sekiz dokuza kadar açık. Cumartesi günleri açık, pazar günleri açık. Ben hala bakın kaç senedir burada yaşıyorum. Yani kaç yedi sekiz sene oldu. yedi sekiz yıldır bankaların resmi çalışma saatleri nedir ezbere bilmiyorum. Tamam, bir bankaya gitsem orada girişte illaki e, rejim rabota işte çalışma saatleri yazıyordur. <laughs> Oradan bakabilirim de. Hani şu an aklıma gelmiyor mesela. Resmi olarak çalışma saatleri nedir bilmiyorum. Gerçekten çok ilginç. Akşam açık, pazar açık, cumartesi açık. Çok garip bir çalışma saatleri var. Sonrasında işleminizi yapan görevli, şansınıza iyi birisi çıkarsa, pratik birisi çıkarsa işleminizi çabuk hallediyorsunuz ama e, bunun çıkma olasılığı biraz düşük. Genelde e, uyuşuk görevliler çıkıyor karşınıza. Yani ufacık bir işlem için bile yarım saatiniz orada heba oluyor gidiyor. Rusya'da Türkleri zorlayabilecek bir diğer konu da bankacılık işlemleri. Yine evraklardan devam edeyim. Rusya'da evraklarla ilgili her şey zor. Gerçekten çok zor. Sovyetlerden kalma bunların bir kağıt alışkanlığı var. Bürokrasi ağır. Evrak işleri haddinden fazla ağır. Herhangi bir mağazada bir şey ürün aldığınızda bile size kocaman A dört kağıtta şey veriyorlar hala, fatura veriyorlar. Yani bunu küçük kredi kartı slibi gibi küçük bir kağıtla verebilirsiniz. Yani kağıt doldurmayı çok seviyorlar ve bir tane değil. Mesela bir elektronik markete gidin bir şey alın. Ha, ufacık bir kulaklık alıyorsun. Size sana üç dört sayfa çıktı almasını bekliyorsun. Kas kasada parayı ödeyip gideceksiniz ama o evrakların çıkmasını bekliyorsunuz. Sonrasında özellikle burada evlilik işlemi, vatandaşlık, oturum izni alma gibi konularda devlet daireleriyle işiniz olduğunda işte o zaman yandınız. Evrak konusunda çok şeyler ya. Çok seviyorlar böyle kağıt doldurmayı, kağıt harcamayı gerçekten çok seviyorlar. Bir sürü evrak istiyorlar. Hele bir de yabancı vatandaşsanız bunların çevirileri, noter tasdikleri, bir sürü bir sürü evraklar. Özellikle dediğim gibi evlilik ya da vatandaşlık işlemleriyle uğraşacaksanız Allah yardımcınız olsun. En büyük karşılaşacağınız zorluklardan birisi evrak işleri. Türklerin Rusya'da yaşadığı zorluklardan birisi de Rusya'da yaşayan Türklerden kaynaklanan zorluklar. Evet, iş, işin ilginç tarafı bu. En çok zorluğu diğer Türklerden çekiyorsunuz. Maalesef acı ama gerçek.
E, siz siz olun. Yurt dışında Türk vatandaşıysanız diğer Türk vatandaşlarına fazla da güvenmeyin. Bize zararı yine en çok biz veriyoruz maalesef. Bu konu çok uzar gider de hiç daha fazla ayrıntısına girmeme gerek yok. Bu kadar söylemem yeterli. Başka maddeye geçelim. Yaşayacağınız en büyük zorluklardan birisi de aile ve memleket özlemi. Hele ki benim gibi ailenizi bırakıp geldiyseniz, çoluğunuz çocuğunuz oradaysa onun onun özlemi anlatılamaz. Yani o apayrı bir özlem. E, memleket özlemi de dünyanın en güzel yerinde de yaşasınız. İnsanın dünyaya gözlerini açtığı kendi memleketi gibisi yok. Ne kadar kızsanız da etseniz de yapılan haksızlıklara e, isyan etseniz de yeri geliyor e, mutlaka burnunuzda memleketiniz kokuyor. Memleket özlemi ve aile özlemi hiç hayatınızdan eksik olmayacak zorluklardan. Bu zaten sadece Rusya için değil. Evet, herhangi bir yurt dışı ülkesi, nereye giderseniz gidin, orada karşılaşacağınız zorluklardan birisi mutlaka özlem çekmek. Ha bu mesela öğrenci arkadaşlar için belki o kadar geçerli olmayabilir. Neden? Öğrenci olarak gitmiştir. üç dört sene sonra alışır. Belki orada gittiği ülkenin vatandaşıyla evlenir. Yeni bir kendisine bir hayat kurar. Özlerse sadece annesini babasını özlüyordur. Geri kalan da belki memleketini o kadar özlemiyordur. Ama benim gibi dediğim gibi eşini çocuğunu bırakıp gittiyse özellikle bu özlemi çekenler çalışmak için gelenler. Mesela burada ben yine şanslıyım. Ya benim iş yerim benim ev imkanı sağlıyor bana. Yıllık izinlerim var. Yılbaşına bir ay gidiyorum. Yazın bir hafta on gün gidiyorum. E, iş yerim konusunda ben şanslıyım. Mesela burada inşaat şirketlerine çalışmak için gelen Türkler var. Gerçekten çok zor koşullarda yaşayanlar var. Şantiyede yatıp kalkanlar ya da sekiz on kişi tek evde yaşayanlar. E, böyle hayattan izole bir şekilde sadece iş ve Türklerle beraber yaşamak. Yani şehire bile belki ayda bir kere falan anca çıkabilen böyle bu şartlarda yaşayan Türkler var. Onların işi daha zor. O konuda ben kendimi şanslı hissediyorum. Şanslı addediyorum. Ben dediğim gibi daha şanslıyım. Hafta sonu oldu muydu ben zaten evim merkeze yakın. İstediğim zaman çıkıyorum, geliyorum, geziyorum, dolaşıyorum, kafamı dağıtıyorum. İş yerine ne kadar yoğun da olsam akşam paydos ettikten sonra iki insan yüzü görüyorum. Ev arkadaşım fazla değil. İki tane ev arkadaşım var. Bir de ben üç kişiyiz. Ev arkadaşlığı konusunda da yani bir kişi bile olsa eğer anlaşamadığınız birisi olursa o ev arkadaşlığı da zor. O, onu da ayrıca söyleyeyim. Vakti zamanında benim Ukrayna'da yaşarken başıma gelmişti. Ee, burada öyle bir sorunum yok. Burada ev arkadaşlarımla sorunum yok. Gayet iyi anlaşıyoruz. Ama yurt dışında en çok karşılaşabileceğiniz zorluklardan birisi kafanızın uyuşmadığı bir insanla ev arkadaşlığı ve iş arkadaşlığı yapmak. Hayata yeniden başlayarak sıfırdan bir hayat kurmak. Türkiye'de ne kadar popüler olursanız olun, Ne kadar ilerlemiş olursanız olun, sosyal çevreniz ne kadar aktif olursa olsun, ne bileyim mahallenizde çok seviliyorsunuzdur, okulunuzda çok popülersinizdir, e, aileniz içerisinde en, her şey size soruluyordur, ne bileyim sohbetiniz çok seviliyordur, sokağa çıktığınız zaman e, ya da bir arkadaş toplantısına gittiğiniz zaman böyle vardır, böyle tipler vardır yani, konuşkandır, dili, çenesi yeri sağlam arkadaşlar vardır. Türkiye'de hangi konumda olursanız olun, istediğiniz kadar popüler olun, Rusya'ya geldiğiniz zaman hepsi sıfırlanıyor. Yeniden bir çevre edinmeniz, yeniden bir arkadaş çevresi edinmeniz, yeniden bir hayatı tutunmanız. Kısacası hepsine sıfırdan başlamanız gerekiyor. Rusya'ya geldiğiniz zaman en büyük karşılaşacağınız zorluklardan birisi dediğim gibi hayata sıfırdan başlamak, sıfırdan yeniden hayatınızı idame ettirmek, yeniden kurmak, yeniden topluma uyum sağlamak, ayrı bir kültür, ayrı bir yaşam tarzı. Bunların hepsine dediğim gibi Türkiye'de istediğiniz kadar popüler olun. Burada o popülariteniz sıfırlanıyor. Türklerin karşılaşabileceği zorluklardan aslında bunu en başta söylemem gerekiyordu da şimdi aklıma geldi. Dil farkı. Ya Rusçayı istediğiniz kadar öğrenin. Ne kadar profesyonel de öğrenseniz sonuçta karşınızda birisi bir şey söylediği zaman yani ilk önce cümlenin ne olduğunu anlayıp ona göre cevap ne vereceğinizi düşünüyorsunuz. O geçen zaman var ya, ya bu geçmiyor. Benim burada yirmi yıldır yaşayan arkadaşım da aynı. Ben ona göre çok daha amatörce biliyorum. Ben de öyleyim. Yani bu dil konusunda ister istemez zorlanıyorsunuz arkadaş. Buna ya ben istediğim kadar biliyorum de. Fark etmiyor. Çünkü iki dilin de birbirinden çok farklı yönleri var. Bir kere ana diliniz gibi olmuyor. Hani şak diye hemen anlayıp yerine cevap veremiyorsunuz. O birkaç saniye gecikme süresi var ya, düşünme süresi. O işte ister istemez zorluyor sizi. Yani karşılaşabilecek, hele ki bu, ben bir de bunu çok bilenler için söylüyorum. Hele bir de hiç dil bilmiyorsanız, birine muhtaçsanız, ne bileyim e, alışverişi kendi başınıza yapamıyorsanız, kendi başınıza yemek siparişi bile verebilecek kadar Rusça bilmiyorsanız o zaman hayat hepten size zindan oluyor. Yani ne yapın edin, en azından sokak Rusçasını, sokakta işinize yarayacak kadar olan Rusçayı öğrenmeye bakın. İlk geldiğiniz zaman hemen kendinizi <laughs> disko bara, kızların peşine atmayın. Oturun ders çalışın. Şimdi teknoloji ilerledi, ne güzel. O kadar imkan varken ne bileyim YouTube'da Rusça dersleri, e, online Rusça site, e, Rusça Türkçe dersler, e, bir sürü uygulamalar, çeviriler, Yandex çeviriler, Google çeviriler, bir sürü imkan var. Benim Ukrayna'ya gittiğim zaman bunların birçoğu yoktu. Ben sözlük alıp gitmiştim. Yani bir kelimeyi merak ettiğimde sözlükten o harfi bulup, o harfin içinde o kelimeyi bulup karşılığını bulmaya çalışıyordum. Bir dünya zaman geçiyordu. Şimdi öyle değil ki abi. Yandex çeviriye mikrofon tuşuna basıyorsun, Rusçasını ya da Türkçesini söylüyorsun, sana karşılığı hemen zınk diye karşına çıkartıyor. Şimdi çok daha e, şartlar daha elverişli dil öğrenmeniz için. Yani kimse sizden bir Rus gibi konuşmanızı beklemiyor. Ya çok kasmayın kendinizi. Yeterince öğrenebilin. Ya ilerlediği zaman çok daha iyi konuşursunuz ama şey yapmayın. Ya ben çok iyi konuşamıyorum ama o zaman konuşmayayım. Bu en büyük yapacağınız hata. Bana mesela çok şey yapıyorlar. Çektiğim bazı videolarda falan konuşmam diyorlar. Ya sen iyi konuşamıyorsun falan diyorlar. Fark etmez. Benim konuştuğumu karşımdaki Rus anlıyor mu? Ben istediğimi yapabiliyor muyum?
Sorduğum şeye cevap alabiliyor muyum? Verdiği cevabı anlayabiliyor muyum? Evet, ben bunları yapabiliyorsam benim için yeterli.
Спасибо большое. На этом я закончу, потому что время мое подошло к концу.
Ha, daha iyisi olamaz mı?
Меня зовут Константин Полунарков.
Tabii ki olabilir ama hiç yoktan iyidir.
Кстати говоря, у нас э, все был заканчивается концерт э, Валерия
Benim için önemli olan karşımdakine derdimi anlatabilmem, karşımdakinin söylediğini anlayabilmem. Birinci öncelik bu. Bunu asla unutmayın. Tavsiyem, en büyük tavsiyem bu yönde. Yeni gelecek ya da gelmiş ama dediğim gibi kültüre ya da dile uyum sağlayamamış arkadaşlar eğer videomu izliyorsa bu söylediklerimi sakın aklınızdan çıkarmayın.
Что там было, начинается Вот, у нас будет завтра большой сольный концерт. Будет интересно. Приходите.
Bu bence en önemlilerden birisi.
Билеты на
Yavaş çarpacağım. Vallahi aklıma gelenler şimdilik bu kadar. Sizin de eğer söylemeyi unuttuğum maddeler varsa, benim bilmediğim belki de sizin bildiğiniz şeyler vardır. Lütfen bunları yorumlarda yazın. Hep beraber öğrenelim. Hepimizin bilgisi olsun. Dediğim gibi benim anlatmayı unuttuğum şeyleri lütfen yorumlarda yazın. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Rusya'dan, Saint Petersburg'dan, Ermitaj Müzesi'nin önünden. Meydanın adı Saray Meydanı'dır. Saray Meydanı'ndan, şu uzun şeyin adı da Alexander Sütunu. <laughs> Alexander Sütunu'nun yanından tüm izleyenlere, dünyanın neresinde izliyorsanız oraya kucak dolusu selamlar. Hoşça kalın.